AK Parti bu başarısıyla dünya demokrasilerinde bu kadar uzun süre, bu kadar yüksek oy seviyesini ve iktidarını koruyabilmiş istisnai örneklerin en başında geliyor. İnşallah iki bin yirmi üç Haziran seçimlerinde hem Cumhurbaşkanlığını yeniden kazanarak hem Cumhur İttifakı olarak mecliste çoğunluğu elde ederek bu rekoru çok daha ileriye taşıyacağız. Esasen biz bundan on yıl önce iki bin yirmi üç hedeflerimizi ilan ettiğimiz ya olmuyor iki bin yirmi üç hedefleri esasen biz bundan on yıl önce iki bin yirmi üç hedeflerimizi ilan ettiğimizde mevcut takvime göre seçim yılı iki bin yirmi dörttü. Fakat ilginçtir. Hala erken seçim, erken seçim. Ya olmayacak erken seçim. Haziran iki bin yirmi üç. Bunlar kiminle yürüdüklerinin farkında değiller. Geçti o. Onlar tarih oldu. Öyle on beş ayda bir, yirmi ayda bir seçim yapmak. Bunlar ilkel kabilelerin işidir. Biz modern bir yapının, modern bir dünyanın şu anda uygulamalarını ortaya koyan bir partiyiz ve Cumhur İttifakıyız. Yaşanan gelişmeler seçimleri iki bin yirmi üçe, yani tam da iki bin yirmi üç hedeflerimizde kesişen yıla denk getirdi. Türkiye ve bizim için elbette her seçim önemlidir. Her seçim hayatidir. Dünyanın ve ülkemizin içinden geçtiği şu kritik süreç iki bin yirmi üç seçimlerini çok daha önemli hale getirdi.